Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kendi hayatımda uygulamaya çalıştığım, hayatımızı kolaylaştıracak, birçoğu hayatımızı güzelleştirecek olan küçük tavsiyeler vermek istiyorum. Madde madde ilerleyeceğim. Biraz sohbet havasında olsun istiyorum. Size küçük bir video çekmek istedim. İlk maddemiz kelimelerin gücüyle alakalı. Evrende biz de dahil tüm her şey enerjidir. Enerjiden ibaret. Ağzımızdan çıkan kelimelerin de bir enerjisi var ve bu enerji ağzımızdan çıktığı anda evrene gidiyor ve bize bir şekilde geri dönüyor. Benim bahsetmek istediğim konu, konuşurken özellikle vücudumuzda ya da hastalıklarla ilgili olumsuz durumlarda bu olumsuz durumları sahiplenmemek. Örneğin migrenim azdı, işte belimin ağrısı yine arttı gibi kelimeleri migrenim, ağrım, hastalığım derken sahiplenmiş oluyoruz ve bilinçaltımızda bu hastalıkları sahiplenmiş ve bize ait olarak görüyor ve evrene de bu şekilde mesaj göndermiş oluyoruz. Bu yüzden konuşurken özellikle hastalıkları ve olumsuz durumları bize aitmiş gibi sahiplenerek konuşmayalım. Bu enerji konusu aslında çok uzun ve bunun hakkında söylenecek birçok şey var ama ben sadece kısaca bu kelimelerden biraz bahsetmek istedim. İkinci olarak her sabah uyandığımızda genelde susuz oluyoruz. Zaten vücudumuz su kaybediyor. Su konusuna birazdan geleceğim ama sabah uyandığımızda su içmeden önce ve kahvaltı yapmadan önce ilk iş olarak mutlaka dişlerimizi fırçalamamız gerekiyor. Hatta zaman zaman ben de yapmaya çalışıyorum. Eğer böyle bir alışkanlığınız varsa da çok güzel. Dil temizliği yapmak da çok önemli. Çünkü uyurken ağzımızdaki bakterilerin oranı artıyor ve sabah uyandığımızda ilk iş olarak su içersek ya da bir şeyler yersek ağzımızdaki bakterileri temizlemeden direkt mideye indirmiş oluyoruz. Bu da vücudumuz için çok tehlikeli. O yüzden uyanır uyanmaz ilk iş elimizi yüzümüzü yıkarken dişlerimizi fırçalamak ve hatta böyle bir alışkanlığınız varsa da dil temizliği yapmak. Yoksa da mutlaka böyle bir alışkanlık kazanmaya çalışın. Hatta internetten araştırdığınızda ne kadar faydalı bir şey olduğunu da dil temizliğinin göreceksiniz. Üçüncü maddede su içmek. Dişlerimizi fırçaladık, temizliğimizi yaptık. Daha sonra da uyandıktan hemen sonra su içmeliyiz. Hem uyurken vücudumuz su kaybediyor. Zaten uyanır uyanmaz ilk başta bir tuvalete gitme ihtiyacı duyuyoruz vücudumuz su kaybettiği için. Bizim bu suyu yerine koymamız gerekiyor. Mümkünse büyük bir bardak ılık su içelim her uyandığımızda. Ben bunu özellikle son zamanlarda daha da fazla yapmaya çalışıyorum. Çünkü kilo vermeye çalışıyorum. Ve sabah uyandığımda su içmek beni böyle uzun saatler boyunca tok tutabiliyor. Gerçekten çok işe yarıyor. Hatta yemeklerden de Bir yarım saat önce su içersek bu da gerçekten açlığımızı büyük oranda bastırıyor ve yemek yerken de daha az öğünümüzü daha az tüketmiş oluyoruz. Bu yüzden su içmek çok önemli. Gün içinde en az 2 litre su için. Ben buna çok dikkat ediyorum. Benim belirli bir ölçüm var. 2 litre, 3 litre ve kendime ya büyük bir su bardağında, yarım litrelik su bardağında ya da işte yarım litre 750 milimlik su şişelerinde bir ölçü belirliyorum. O gün 3 litre su içmem gerekiyorsa o sayıda o bardaktan, o şişeden mutlaka su içip hedefimi tamamlamaya çalışıyorum. Zaten su içtikçe hem cildinizde hem vücudunuzda meydana gelen değişimleri zamanla siz de fark edeceksiniz. Bu sadece içten değil, gözde görülen farklar da oluyor. Ama uyanır uyanmaz mutlaka ilk iş olarak büyük bir bardak su içmeliyiz. Dördüncü madde kahve ile ilgili. Bu benim de yeni öğrendiğim bir bilgi. Daha önce ben kahveyi enerji vermesi ya da uykumu açması için tüketiyordum. Yani kahve içme alışkanlığım çok fazla yoktu. Hani keyfi olarak çok fazla kahve tüketen bir insan değildim. Ama kahvenin hiç enerji veren bir etkisini görmedim ya da bende işe yaramıyor diyordum. Ya da içine süt kattığımız için genelde daha çok uykumu getirdiğini falan düşünüyordum. Bu bilgiyi öğrendikten sonra ben de çok aydınlandım ve kahveyi tüketim şeklini değiştirerek kahvenin bana enerji vermesini sağladım. Gerekli durumlarda kahveyi sadece sade içiyorum. İçerisine tadı güzelleşsin diye ya da sevdiğimiz için süt ya da şeker eklersek bu bizim enerji toplamamıza değil daha fazla yorulmamıza sebep oluyor. Çünkü bu şekilde insülin seviyesi yükseliyor, sindirim sistemi çalışmaya başlıyor ve bu şekerli sütlü tükettiğimiz kahve bizim daha çok yorulmamıza sebep oluyor. Eğer siz de kahveyi keyfi olarak içtiğiniz zamanlarda değil de daha çok enerji vermesini istediğiniz zamanlarda tüketirken içerisine süt ya da şeker eklemeyin. Kahveyi özellikle sade olarak tüketin. Eğer kahvenin tadını sevmiyorsanız ya da çok acı buluyorsanız içerisine çok az miktarda tuz ekleyebilirsiniz. Bu gerçekten kahvenin acılığını alıyor ve daha içilebilir hale getiriyor. Ben acı kahve içmeye alıştım gerçekten. Türk kahvesini de zaten severek içiyorum. Filtre kahveyi de severek içiyorum. Ama bazen çok acı bulduğum kahvelerin içerisine çok az miktarda tuz attığım zaman o acılığını büyük oranda alıyor. Sade olarak tüketin. Gerçekten enerjinizin tavan yaptığını ve uykunuzun açıldığını da hissedeceksiniz. Ben bunun çok faydasını gördüm. Gün içerisinde çok yorulduğum zamanlarda özellikle kahve içmek artık bana çok iyi geliyor. Enerji vermesini istediğim zamanlarda değil de ailemle, arkadaşlarımla otururken içtiğim zaman ben de kahveme süt ekleyerek içiyorum. Ama filtre kahvenin tadına da gerçekten çok alıştım. Diğer önerim de benim böyle boş olduğum zamanlarda, işte keyifsiz hissettiğimde ya da biraz moralim bozuk olduğu zamanlarda işte neşelenmek ya da keyfimi yerine getirmek için yaptığım bir şey sitcom izlemek. Ben sitcom dizilerine bayılıyorum, çok seviyorum. Hatta böyle dram hiç sevmem, eğlenceli diziler Bana çok iyi geliyor. Özellikle sevdiğim Avrupa Yakası, How I Met Your Mother ya da bu tip birçok dizi var zaten. Bu dizileri izlemek ve içerisinde olumsuz durumların olmaması ve dizilerde de sevdiğim karakterler olduğu zaman yani onları izlemek, böyle gülmek bana çok iyi geliyor ve keyfimiz gerçekten büyük oranda yerine getiriyor. Bu benim boş kalıp da böyle kendime iyi hissettirmek için yaptığım bir aktivite. Birkaç dizi takip etmeye başlayın. Böyle canınız sıkıldığı anda onu izleyerek keyiflenebilirsiniz. Çünkü gülmek de insana gerçekten çok iyi geliyor. Bir de yapmak ne kadar mümkün olur sizin için bilmiyorum ama etrafınızda enerjisi düşük, sürekli şikayet eden, sürekli olumsuz, sürekli korku içerisinde olan insanlar varsa, özellikle bunları hayatınızdan çıkarma imkanınız varsa bu insanları hayatınızdan çıkarın. Çok yakın arkadaşınız bile olsa bunu bencillik olarak düşünmeyin. Çünkü bu en çok kendinize yapabileceğiniz büyük bir iyilik. Ya ondan daha dikkatli davranmasını isteyin sizin yanınızda ya da bu kadar olumsuzluğa girmemesini talep edin. Eğer bu enerjisini, bu olumsuz enerjisini değiştiremiyorsa mutlaka o enerjisi düşük, şikayet eden, olumsuz insanlardan mutlaka uzak durun. Çünkü karşınızdaki insanın enerjisi size de geçiyor. Hatta internette çok gördüğümüz bir bilgi var. Etrafınızdaki 5 insanın ortalamasısınız diye. Gerçekten de öyle. Etrafımızda huzursuz, mutsuz, şikayet eden insanlar varsa, şükretmeyi bilmeyen insanlar varsa onların enerjisi bize de geçiyor ve biz de kendimizi mutsuz hissedebiliyoruz. Bu insanların hayatında bir şeyleri değiştiremiyorsak, yani ne kadar istesek de o insanlar kendini geliştiremiyorsa ve şükretmeyi bilmiyorlarsa maalesef bir yerde bizim onlarla yollarımızı ayırmamız gerekiyor. Mutlaka o insanlardan olabildiğince uzak durun. Uzak duramıyorsanız da şikayet ettikleri anlarda ya da olumsuzluklardan bahsettikleri anlarda mutlaka o anlarda biraz onlardan uzak kalmaya çalışın ki sizin de enerjiniz düşmesin. Uzak durulması gereken insan diğeri dedikodu yapan insanlar. Bir arkadaşınız ya da çevrenizde bir insan gelip size başka bir insanın dedikodusunu yapıyorsa mutlaka aynı şekilde sizin dedikodunuzu da başka bir insana yapıyordur. Bu hiç şaşmaz. Size güveniyor ya da sizinle samimi diye düşünmeyin. Bir insanın arkasından bu kadar rahat atıp tutabilen bir insan aynı şekilde sizin arkanızdan da atıp tutabiliyordur. Ve bir başkasının sırrını gelip size anlatabiliyorsa sizin sırlarınızı da muhakkak ki gidip başkasına anlatacaktır. Ve insanların dedikodudan başka, insanların arkasından sırlarını ya da dış görünüşünü atıp tutmaktan başka konuşacak şeyleri olması gerekiyor. Hatta bunlar çok enerjisi düşük konular gerçekten. Bizi de aşağı çekebilecek konular.
Bir insana güvenmeyi bir yana bırakın, o insanın muhabbetinde konuştuğu şeyler o kişinin kalitesini de belirler. Siz mutlaka biri gelip size başkası hakkında bir yargı bildirdiğinde ya da olumsuz düşünce bildirdiğinde mutlaka o muhabbeti sonlandırmaya çalışın. Paylaşacak daha kaliteli, daha güzel konularımız olması gerekiyor. Dünyada öğrenecek ve paylaşılabilecek birçok bilgi var. Birçok ilgi duyabileceğimiz alan var. Ve ben hatta diyorum ki ne kadar çok öğrenecek şey var, ne kadar çok konu var, hangi alana yöneleceğimi şaşırıyorum gerçekten. Sürekli yeni şeyler öğrenmek istiyorum, yeni bir şeylere heves ediyorum. Ve siz de kendinizi bu alanlarda geliştirebilirsiniz. Etrafınızda konuştuğunuz, muhabbet ettiğiniz insanların da bu şekilde bilgiye aç ve öğrenmeye aç insanlar olmasına dikkat edin. Mutlaka kaliteli muhabbetleriniz ve konuşacak daha güzel muhabbetleriniz olmasına çok dikkat edin. Arkadaşlarınızı ve konuşacak insanları da bu yönde seçin. İnsanların size bir bilgi katması, bir şeyler katması, yani bir şeyler öğretmesi tabii ki dedikodu yapmasından çok çok daha iyidir ve sizi geliştirir. Zaten bu dünyaya da gelişmek için geldik. Olabiliyor bazen küçük şeyleri eleştirebiliyoruz ya da şaşırabiliyoruz ama şöyle de bir şey var. Yargıladığın her şeyi yaşamadan ölmezsin. Bu yüzden insanları yargılamadan önce bir düşünelim. Çünkü kimse kimseyle aynı şeyleri yaşamıyor ve onları yaşadığımız zaman biz ne tepki verirdik, ne yapardık bilmiyoruz. Bir diğer önerim de bunu böyle çok rahat bir şekilde her konuda uygulayabilen var mıdır bilmiyorum ama hani uygulayabildiğimiz zaman gerçekten işe yarıyor. Zaten evrenin işleyişi bu şekildedir bence. Her konuda yapmak çok zor. Yani her zaman bu konuda başarılı olmak çok zor ama bir şeyi isteyip elde etmekle alakalı söyleyeceğim şey. Bunun yönteminden bahsedeceğim. Uygulayabildiğimiz zaman gerçekten işe yaradığını biliyorum. Şimdi atıyorum ki sadece örnek veriyorum. Araba istiyoruz. Arabayı istiyoruz böyle tam anlamıyla, tüm özellikleriyle ayrıntı vererek dua ediyoruz. İşte inancınız neyse ben özellikle Allah'tan böyle yürekten isteyip dua ediyorum. İstiyoruz. Daha sonra Allah'ın bize onu vereceğine inanıyoruz, güveniyoruz. Bu nokta zaten. Bunu uygulamak biraz zor, bu noktasını. Yani olacak mı, olmayacak mı, ne olacak, hani oldu mu, olmadı mı? İşte burayı uygulamak çok zor. Sürekli bir korku içerisindeyiz ve bu korku, endişe enerjisini yaydığımız zaman zaten araya sorunlar giriyor. Aynı zamanda elimizden geleni yapmamız da çok önemli tabii ki. Ayrıntılarıyla dua ettik, istedik, işte çalıştık, arabayı almak için elimizden gelen her şeyi yaptık.
Tabii Allah'ın onu bize vereceğini ya da işte inancınız neyse nasıl gerçekleşeceğini düşünüyorsanız o arabanın bize geleceğine inanıp dua edip unutmamız gerekiyor. Yani bu bana gelecek, nasıl ve ne zaman orası evrenin işleyişine kalmış ama gelecek. Eğer bunu düzgün bir şekilde yapabilirsek gerçekten çok etkili. Zaten siz de fark edersiniz, hayatımızda bir şeyi çok isteriz. Daha sonra hevesimiz kaçar ve onu unuturuz. Daha sonra o şey bize gelir. Çünkü unuttuk artık. Hani istedik, o enerjiyi verdik ve hani gelecek mi gelmeyecek mi şüpheye düşmedik. O şey bize mutlaka geliyor. Bunu doğru şekilde yapabilen varsa ve bir yöntemi varsa lütfen yorumlara da yazsın. Bence bir duanın kabul olmasının en güzel yolu bu. İstemek, çalışmak ve güvenmek. Son olarak da bir alışkanlık kazanmak istiyorsak özellikle 21 gün düzenli şekilde bu alışkanlığı uygulamamız gerekiyor. Devamında zaten o artık bizim hayatımızın bir parçası haline gelir. Kendi hayatımda uyguladığım, uygulamaya çalıştığım ufak tefek böyle hayatımızı güzelleştirecek, kolaylaştıracak ufak bilgileri sizinle paylaşmak istedim. Umarım işinize yarar. Benim verdiğim bilgileri böyle daha da araştırın, daha da geliştirin ve hani işinize yarayacak hale getirin ve mutlaka not tutarak bence bu bilgileri kaydedin. Çünkü unutuyoruz. Hani ufak tefek şeyler de olsa aklımızda kalmıyor. Not alınca ama tabii benim en sevdiğim şey not almaktır. Her duyduğum bilgiyi mutlaka ben not alırım ki aklımdan çıkmasın, unutmayayım ve daha iyi araştırmak için bir kenarda kayıtlı kalsın o bilgi. Umarım verdiğim bilgiler sizin de işinize yarar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.